Üstad Hazretleri ehli tarikat diyor. E, akaid-i imane münasip olmayan bir mana vermişler diyor. Onlar da aklı başında olanlar mesuldür diyor. Aklı başında olmayanlar mazurdur diyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim aslında o hadisin manasını ifade ediyor diyor. O hadis de Bismillahirrahmanirrahim'i ifade ediyor. O kadar birbirine benzerlik var ki hadisle besmele arasında, o yüzden karıştırılmış diyor. Yani gökte bir güneş var. Denizin yüzeyinde de bir güneş var. Aa bakıyorsun ki ikisi de güneş. Değil mi? Ama çok dikkatli bakmasan ikisini birbirinden ayıramazsın. Ha diyorsun ki ya buradaki buradan geliyor. İşte aynen öyle de. Hakikate tatbik etmiyoruz. Altıncısı da e, insanın acziyeti ve fakriyeti var. Orada en sonunda meseleyi böyle salavata bağlıyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim'in o daha önce saymış olduğu beş tane sırrı en cami Muhammed Aleyhisselatü Vesselam göstermiş. İşte salavat demek, yani Besmele'nin e, o rahmetin arşına yetişmenin bir anahtarı da salavat demek. Yani Bismillahirrahmanirrahim'in ifade ettiği manayı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ortaya koyduğu için, o zaman sen de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirdiğin için sen de ne yapıyorsun? O manadan istifade ediyorsun. Yani e, telefon direkleri var, telleri var. Sen gidiyorsun P T T'ye kaydediliyorsun, değil mi? Artık sen de o tellerden istifade ediyorsun, hattan yani. Şimdi saymış olduğu manalar hakikaten zor yani. Bir insanın yaşaması, görmesi. Ama sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getir, getirirsen telefonunu hatta bağlamış oluyorsun. O zaman sen de istifade ediyorsun. Biz de ne yaptık? Bak hattımızı üstadın şeyine bağladık, hattına bağladık. Oradan istifade ediyorsun. İşte salavatın bir manası da bu.
Abi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isminin yani Muhammed olmasının bir sebebi hikmeti budur, bu mudur yani?
Dene, Muhammed demek lügat manada övülen, toplayan demek özelliklere. Mesela kainatta ne kadar cemal var, celal var. Kemal manada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam toplamış. Buna da Nur Muhammed'i deniyor. İşte mesela Mehdi'ye ne deniyor Mehdi'ye? Muhammed Mehdi. Niye Muhammed Mehdi deniyor? Çünkü Mehdiyet'in bütün özelliklerini kendinde toplamış. Hem bir kutuptur, hem bir gavstır, hem bir hakimdir, hem bir müceddittir, değil mi? Hem bir kutbu azamdır, böyle vasıf. Ha. Her asırda Mehdi ve Mehdi misal zatlar gelmiş ama Muhammed Mehdi bir tanedir. Nedir o? Ha. Mehdiyet'in özelliklerini içine almış. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadiste ahir zamanda Süfyan'ın karşısında Muhammed Mehdi gelecek demiş. Süfyan da E, Deccalların özelliklerini kendinde toplayan kimseye deniyor. Süfyan da bir ünvandır. İsim değildir. Mesela hadiste yirmi yedi tane deccal var. Geçiyor, rivayet ediliyor. Mesela diyorum ki Firavun var, Nemrut var. Firavun firavunluk yapmış, Nemrutluk yapmamış. Mesela Nemrut, Nemrutluk yapmış, Şeddatlık yapmamış. Hep yani bir şeyde azami derecede şer yapmışlar. Ama Süfyan ise o yirmi yedi tane Deccal'ın özelliklerini toplayan kimseye deniyor. Muhammed Mehdi de Mehdiyet'in özelliklerini kendisinde toplayan kimseye deniyor. Ahir zamanda bu ikisi çarpışıyor. Çünkü sen şimdi doksan kiloluk bir güreşçinin karşısına kırk kiloluk adamı çıkarırsan ne olur? Yerden yere vurur seni. Bilmem anlatabildim mi?